Ben vekil olduğum zaman Erikli sahili böyle olmayacak. Yani en azından <laughs> böyle de olmamalı. Sonra yollarınız, buradaki yerleşim yeriniz, buranın Muçev'e verilmesi, Muçev'den valimiz sağ olsun Eçev olarak aldı. Daha sonra Eçev'i lağvetti. Büyük bir bölümü tekrar halka geri dönecek bunun. Çünkü sahiller halkın. Yolunuz, suyunuz geldi. Çok şükür o e, tamamlandı içme suyumuz. Ama hiçbir şekilde yalnız bırakılmayacaksınız. Siz yalnız bırakılırsanız kaderinize terk edilirsiniz. Ama yanınızda benim gibi çalışan bir vekil olursa yapamayacağımız şey yok. Siz bana güvenin. Partileri martileri boş verin. Partili vekiller alışmışlar, rahatlar. Nasılsa seçileceğim birinci sıra, ikinci sıra. Yıkın şunların saltanatlarını ya. Cumhurbaşkanlığında gönlünüzdeki adaya oy verin. Ama milletvekilliği için sizin için çalışacak olana oy verin. Sizden tek beklentim bu. Ben gerekeni yaptım. Çıktım, cesaretimi gösterdim. Sandıkta sıra sizde. Daha sonra sıra bende. Ben bu bölgede gerçekten çalışan bir vekil olarak neler yapılırmış sizin gücünüzle herkese göstereceğim. İyi ki varsınız.